Özellikle şurası var. Gazze'ye yardım yapılmasını istemiyor. Reklam veriyoruz. Verdiğimiz reklamı çoğu zaman kabul etmiyor. Dikkat edin bak. Adama diyoruz ki şu reklamı vereceğiz. Bak sana parasını da verelim ey Instagram. Şunu yayınla diyoruz. Adam yayınlamıyor. Bu reklam diyor sakıncalıdır. Lan ne sakıncalı? Afganistan'da, Gazze'de yemek vereceğim diyorum. Veremezsin. Kaç tane böyle reklam olarak yani sponsorluğu vermiş olduğumuz paylaşımlar engellendi. Yani oradaki mazlum halkın yemeğe ulaşmasını, suya ulaşmasını istemiyor. Oralarda su kuyusu açılmasını istemiyor. Yani oralarda insanların ihtiyaçları giderilsin istemiyor. Neden? Çünkü onlar Müslüman. Müslüman oldukları için bu zilleti çeksinler ki dinlerinden uzaklaşsınlar. Yani dinleriyle alakalı şüpheye düşsünler. Ya biz neden fakir kalıyoruz gibi şeytan onları kandırsın. Bizde böyle bir şey yaşanmasın diye fazla fazla o insanlara yardım ulaştırmaya gayret ediyoruz. Yani sizi unut.